Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Alacahöyük ören yeri hakkında kısaca bilgiler vereceğim. Ardından Alacahöyük ören yerini fotoğraf ve videolarla birlikte gezeceğiz. Alacahöyük ören yeri konum olarak Çorum ilinin Alaca ilçesindedir. Alacahöyük Müzesi'nin hemen yanındaki tarihi yerdir. Alacahöyük Müzesi ve Ören Yerini tek bir girişten girerek birlikte gezebilirsiniz. Alacahöyük ören yeri tarihte ilk kez W. Hamilton tarafından bin sekiz yüz otuz beş yılında keşfedildi. Bu keşiften sonra çok sayıda gezgin ve bilim insanı buraya gelerek ziyaret etti. Alacahöyük'teki ilk kazı bin dokuz yüz yedi yılında yapıldı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra Atatürk'ün direktifleriyle birlikte bin dokuz yüz otuz beşte Alacahöyük ören yerinde kazılara başlandı. Alacahöyük tarihteki ilk Türk kazısı olma özelliğine sahiptir. Alacahöyük Hititlerin önemli bir kültür ve sanat merkeziydi. Buraya geldiğinizde dikkatinizi çekecek ilk şey girişteki sfensli kapıdır. Bu sfensli kapının sağındaki ve solundaki duvarların üzerinde kabartmalar vardır. Alacahöyük'te sfensli kapıdan geçtikten sonra kendinizi kalıntıların arasında bulursunuz. Buradaki kazılar günümüzde de devam etmektedir. Alacahöyük'ü gezebileceğiniz iki tane yaya yolu vardır. Bu yollardan biri kısa yol, diğeri ise uzun yoldur. Alacahöyük ören yerinde dikkatinizi çekecek önemli kalıntılardan bir diğeri de üzeri camla kapatılmış olan eski Tunç Çağı mezarlarıdır. Şimdi gelin hep birlikte Alacahöyük ören yerini fotoğraf ve videolarla gezelim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.